Geleceğimizin teminatı çocuklarımızı ve gençlerimizi emanet ettiğimiz, baş öğretmenimiz Büyük Atatürk'ün işaret ettiği gibi yeni nesillerin mimarı olan eğitimcilerimiz en kıymetli insan kaynağımızdır. Türk Eğitim Sen, cesaret ve fedakarlık abidesi bir grup eğitim çalışanının gayretiyle bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan, binbir emekle bugünlere taşınan ve bugün sendikal hareketin öncüsü ve göz bebeği bir sivil toplum kuruluşudur. Türkiye Cumhuriyeti'nin vazgeçilmez değerlerini hareket merkezi olarak kabul eden Türk Eğitim Sen, milletine bağlı, vatanına sevdalı eğitim neferlerinin gönüllerinde yükselen bir bayraktır. otuz yıla ulaşan sendikal tecrübemiz, nitelikli, uzman ve deneyimli kadromuzla üyelerimizin sorunlarına çözüm üreten ve geleceğe yön veren bir sendika olmaktan büyük onur duymaktayız. Türk Eğitim Sen olarak sendikacılığa getirdiğimiz farklı yaklaşım bizleri herhangi bir sendika olmanın ötesine taşımaktadır. Kuruluşumuzda her şart altında hiçbir denge hesabı gütmeden kamu görevlilerinin hak ve kazanımlarını korumanın ahlaklı mücadelesini yürüteceğimize dair söz vermiştik. Bizim ilkemiz önce ülkemiz düsturuyla ve tüm varlığımızla ülkemizin hizmetinde olacağımıza, Türkiye sevdalısı milli bir sivil toplum kuruluşu olarak camiamızın ve milletimizin sesi olacağımıza da ahdetmiştik. Bugün iki yüz elli bine yaklaşan dev bir eğitim ordusunun tek bir yumruk gibi bütünleştiği bu yuvada, ortak amaçlar doğrultusunda geliştirdiğimiz sevgi ve saygı çerçevesinde kuruluş ilkelerimizin ışığında eğitim çalışanlarının hak ve kazanımlarının korunup geliştirilmesi hedefine doğru kararlılıkla ilerliyoruz. Her alanda ortaya koyduğumuz gayret, eylemlerimiz ve çalışmalarımız sürekli gelişen, her gün büyüyen ve kamuoyunda takdir toplayan bir sendika olmamızı sağladı. Türk Eğitim Sen'in bu başarısı, teşkilat mensuplarının ilkeli ve kararlı duruşu ve üstün gayretleriyle gerçekleşmektedir. Bir yandan Türk milletinin yirmi birinci yüzyıldaki kutlu yürüyüşüne ivme kazandıracak sorumluluğu yükleniyor, diğer yandan da eğitim çalışanlarının talep ve beklentilerini her düzeyde dile getiriyor, eylem ve etkinliklerimizle kamuoyunda farkındalık oluşturuyoruz. Anayasamızın gereği olarak devletimizin asli ve sürekli diğer tüm işleri gibi eğitim öğretim hizmetlerinin de yalnızca kadrolu memurlar tarafından yürütülmesi için var gücümüzle çalışıyoruz. Eğitim çalışanlarının atanmalarında, görevde yükselmelerinde, tayin ve terfilerinde tarafsızlık ve liyakat ilkelerinden vazgeçilmemesi, hak eden memurun hak ettiği göreve gelmesi için mücadele adresi de yine Türk Eğitim Sen'dir. Çalışma hayatına ilişkin en temel hakları kısıtlanarak adeta kaderine terk edilmiş bireyler yaratan sözleşmeli öğretmenlik sisteminin Türk toplumunun temel direği aile kurumuna ve eğitim ve öğretim hayatımıza vurduğu darbeyi yok etmek için mücadele ediyoruz. Atanamayan öğretmen sorunu tarihin tozlu sayfalarında kalsın, öğretmenler işsiz, öğrenciler öğretmensiz kalmasın istiyoruz. Eğitim çalışanlarının hak ettiği ek gösterge düzenlemesinin bir an önce hayata geçirilmesi yolunda elini taşın altına koyan tek kurum Türk Eğitim Sen'dir. Ek ders ve nöbet ücretlerinin, eğitim öğretim yılına hazırlık ödeneğinin günün şartlarına uygun bir biçimde yükseltilmesi ve tüm eğitim çalışanlarına ödenmesi için gayret ortaya koyuyoruz. Üniversite çalışanlarının yer değiştirmeleri başta olmak üzere ekonomik ve özlük haklarına ilişkin tüm sorunlarının çözülmesini istiyoruz. Eğitim sistemimizin temel taşı akademisyenlerimizin başta kadro ve güvence sorunlarının giderilmesi olmak üzere her yönüyle desteklenerek üniversitelerimizin tam anlamıyla bir bilim yuvasına dönüşmesi için büyük çaba gösteriyoruz. Demokrasinin içselleştirilmesi ve demokrasi kültürünün yerleşmesi başta olmak üzere üniversitelerimizin her alanda topluma öncülük etmesine olan inancımızla yükseköğretim kurumlarımızın güçlendirilmesi için var gücümüzle gayret ortaya koyuyoruz. Ürettiği fikirler, geliştirdiği öneriler, getirdiği tedbirler ve geleceği öngören yaklaşımlarıyla Türk Eğitim Sen aynı zamanda geleceğin sendikal anlayışını inşa etmektedir. Geleceğin dünyasına uygun çağdaş bir eğitim müfredatı, öğretmenlerimizin yetkinliklerinin geliştirilmesine ve toplumsal itibarının yükseltilmesine hizmet edecek bir öğretmenlik meslek kanunu, ülkemizi aydınlık geleceğe taşıyacak ve yeni bin yılın lideri yapacak bireyler yetiştirmeye adanmış bir eğitim sistemi için fikir, öneri ve aksiyon geliştiriyoruz. Olağanüstü günlerde eşi görülmemiş bir gayret göstererek eğitim hayatının akamete uğramasının önüne geçen eğitim çalışanlarımızın salgın sürecinde de destekçisi olduk. İlki bin dokuz yüz yirmi bir yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gayretleriyle gerçekleştirilen Maarif Kongresi'ni yüzüncü yılında aynı ruh ve heyecanla gerçekleştirmiş olmanın büyük gururunu yaşıyoruz. Bu kongrede belirlenen ilke ve prensipleri Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılında dünyaya damga vuracak ve Türk asrını başlatacak bir neslin yetiştirilmesi yolunda eğitim sisteminin geleceğini şekillendirmek adına kamuoyuyla paylaştık. Devlet ve millet olarak hedeflediğimiz noktalara ulaşabilmenin yolunun insan kaynağımızı doğru yönlendirmek ve eğitmekten geçtiğinin bilinciyle hareket ediyoruz. Bu doğrultuda Milli Eğitim Şuralarına, Türk eğitiminin ihtiyaçlarıyla küresel ve bölgesel gelişmeler dahilinde bilgi çağının gereği olan eğitimli insan hedefinin nasıl yakalanacağına dair yol haritası hazırlayacak öneriler taşımaktayız. Ülkemiz sınırlarını aşan faaliyetlerimizle Büyük Türk Dünyası idealine hizmette öncülük ederek Uluslararası Avrasya Eğitim Sendikaları Birliği'ni kurduk. Misafirhanemiz, öğrenci yurtlarımız, raporlar, yayınlarımız, hukuk mücadelemizle de her zaman üyelerimizle omuz omuzayız. Dik baş, tok karın, mutlu yarın düsturuyla yürüttüğümüz, çalışan, üreten, yol gösteren sendikacılık anlayışıyla büyüttüğümüz mücadelemizde Türkiye'nin en köklü sivil toplum kuruluşlarından biri olarak yedinci Olağan Genel Kurulumuzu gerçekleştirmenin gururunu ve mutluluğunu yaşamaktayız.
Birliğimizi, dirliğimizi ve beraberliğimizi bir kez daha taçlandıracağımız yedinci Olağan Genel Kurulumuzun başta teşkilatımız olmak üzere Türk Eğitim Sen ailesine, eğitim çalışanlarına, milletimize ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyoruz. Eğitim çalışanlarının dinmeyen sesi, milli değerlerimizin yılmaz savunucusu, muasır medeniyet mefküremizin neferleri olarak yeniden yetki alıp hak ve menfaatlerimizi yükseltmek için otuzuncu yılımızda ilk günkü azim ve heyecanımızla Bismillah diyerek yepyeni başlangıçlar için kollarımızı sıvıyoruz.
Hiç şüphe yoktur ki milletçe elde ettiğimiz başarıların tamamında eğitimcilerimizin payı vardır. Bir milleti ayakta tutan değerlerin gelecek nesillere aktarılması ancak milli duyguları kuvvetli, devletine bağlı, vatanına sevdalı, değerlerine sahip çıkan eğitim neferleriyle mümkündür. Yurdumuzun en ücra köşelerinde, en zorlu koşullarda görevini yerine getiren, bu topraklar üzerinde eğitimsiz tek bir çocuk bile kalmasın diyerek aşılmaz dağları aşan, geçilmez yolları geçen eğitim çalışanlarını sahipsiz bırakmayacağız. Çünkü onlar içte ve dışta düşmanla çarpışan güvenlik güçlerimizin yanı sıra cehalete karşı canla başla mücadele ediyor. Bu vatan topraklarında ay yıldızlı al bayrağımızın ilelebet dalgalanması, Türk milletinin sonsuza dek hür ve bağımsız olarak yaşaması uğruna canlarını feda eden eğitim çalışanlarımızı, şehit öğretmenlerimizi de asla unutmayacağız. Onlar ezan oldular, dinmediler, bayrak oldular, inmediler, vuruldular, sinmediler, şehit oldular ama ölmediler. Bilinsin ki sureti haktan görünüp bizi sırtımızdan vuran hainlere, Türk milletine karşı kirli oyunlar kuran, vatanımıza göz diken şer odaklarına dünyayı dar edeceğiz. Sayısız şehidimizin canları pahasına dalgalandırdığı bayrağı indirtmeyecek, eğitim meşalesini asla söndürtmeyeceğiz. Her devrin adamlarına karşı, her devirde adam gibi duranların sendikası olarak yeniden yetkiyi almak ve gerçek anlamda sendikacılığı hakim kılmak boynumuzun borcu olsun.